Bonjour à tous. Bienvenue dans la village. <laughs> Bonjour à tous. Bienvenue dans la nouvelle vidéo. Yani ne dedim kardeşim? <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün muhteşem bir video ile karşınızdayız. Bugün Mertcan'la çok hakim olduğumuz <laughs> Fransızca. Önümüzde Fransızca kelimeler var. Bunların hepsini Yusuf buldu. Hiçbirini ikimiz de bilmiyoruz Mertcan'la. Zaten bilsek de çok okuyabileceğimizi sanmıyorum. Burada gelen Fransızca kelimeleri okumaya çalışacağız. Yusuf bize puan verecek. En son puanları toplayacağız ve kimin kazandığını öğreneceğiz. Öncelikle Mertcan kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsun konsept hakkında?
Ben Fransızca biliyorum kardeşim.
Nasıl biliyorsun?
Mama di kloskos şespien. On finit toujours partout. Elle jamais telva qu'il faut Christophe kabay.
Nasıl ya?
Mama dit kabay c'est bien bien mieux que la campagne.
Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa?
<laughs> Bravo. Evet Yusuf, inşallah güzel kelimeler bulmuşsundur. Hem Fransa'da yaşıyordu.
Emre Ünal'a buradan teşekkür ederim yardımcı olduğu için.
Ha, o da arkadaşlarına selam.
Ulan var arkadaşların için helal olsun lan.
Ulan var ya.
Buradan bir artı sana. Ben de sana puan verdim.
Evet. Başlıyoruz o zaman. Mertcan'cığım önce sen taş kağıt makas.
Taş kağıt makas mı? Aha.
Hadi.
Hadi.
Genelde kaybederim.
Tamam hadi.
Taş kağıt makas.
<laughs>
Kazandım. Bir alkış efekti koyarım ben buraya. Ben kendim koyacaktım ama olsun. <laughs> Şöyle karıştırayım.
Bu kolay abi.
Lumière. Lumière. Lumière.
Kaç hakkı var oğlum? Hayır, hepsini yaptı bu.
Hayır ya, dur en son. Lumière.
Lume.
Lumière.
Lumière.
Lumière. Lumière. Kardeşim kaç puan veriyorsunuz?
Lumière.
8.
Lumière de, bak 8 baba.
Ulan.
Lumière, Lumière. Biz zaten Fransa'dan göç etmişiz Rize'ye.
Oo.
<laughs>
Penitensör. Gülmeyin lan, belki doğru.
Oha. Çok iyi uydurdun lan.
Nasıl lan? Nasıl?
Bir daha.
Penitensör.
Pénitencier.
Tamam, sö değil si.
<laughs>
Bence gayet iyi.
9.
Ki de Lume
9 hak etti.
Hak ettim.
Milli Piyango çekilişi. <laughs> O düşen bir tane adam var. Onun da videosunu oraya koyayım. Hoş geldiniz diyoruz. Hemen düşüyor ya.
Ediyorum efendim. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Abi bu ne ya?
Cümle yazmışsın oğlum buraya, kelime değil bu.
Kardeşim bu doğa mı bu? <laughs> Re rep re re.
<laughs> Kardeşim.
Ha?
<laughs> Represent.
Oğlum kelimenin sonunu getiremiyor ki bu.
Sen son hakkın.
Representant.
Tamam.
Representant.
Représentait.
Representant.
Alakası yok.
Représentait.
5.
Represente.
Değil lan ne?
Aa, nasıl 5?
Oğlum alakası yok. Manyak mısın sen?
5 ne?
6 6 oluyor. Represent.
4.
En azından denedim. Ya bu kolay ya.
Contour element.
Kontu element.
Continuellement.
Kontu element.
Sadece tek harf. Sana oğlum sadece tek harf.
Nasıl 8?
Son harf be.
Nasıl 8 ya?
Ya bak dinleyelim bir daha. Bir söyle bir daha.
Kont element dedi.
Melent demedim oğlum ya.
Burada benim üstüme oyun oynanıyor ya.
Senin dersin mersin yok mu?
Allah'ım kolay gelsin artık ya. Kolay gelsin kardeşim. <laughs> Ketau. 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 Ketau.
Château.
Alakası yok.
Ketu şetu.
Alakası yok.
Ketu Ayşetu.
Ay bak
Ketu şetu.
Ketu.
keto şeto. Oğlum
Kardeşim ya.
Ketu. Şetu.
alakası yok.
Arkadaşlar üstüme oyunlar oynanıyor.
Söyleyemiyorsun oğlum.
Artık zor gelsin ya.
Zor mu gelsin?
Barcelona.
FC Barcelona.
<laughs> OSO.
Oysu.
Oysa.
Oiseau.
O hiç alakası yok. Oysa Uazu 4 kardeşim.
4.
Tamam bu.
3 ya 3.
Sana ne oğlum, sen ne karışıyorsun, adamlar veriyor puanı ya. Tamam bunu hak etmedim. Oğlum bu ne lan? Türkçe yazmışsın.
Süprenant. Süprenant.
Surprend.
Alakası yok.
Başı benziyor.
Yani.
<laughs> Bir daha söylesene.
Nah başı benziyor. <laughs>
5.
4, 5 yazalım. Bir de 5 alıyorsun ha.
Kanka kolay kelimeyi söyleyemiyorsun ya.
Ama bu ne ya?
Yazık çocuğa da burada kızma.
Yazıklar olsun ya. Ben bunu seyircinin vicdanına bırakıyorum. Çek kardeşim.
Başı benzemeseydi ben 3 verirdim.
Kardeşim başım başına bir şey olmaz.
<laughs> Oğlum kaç yaşındasın sen lan? Anasının gözü ya, böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Kaç?
Oğlum bunu Fransız bir adam da okuyamaz.
Bravo. Bundan 0 alacak kardeşim.
Ulan bunu söylersen var ya.
Buna 5 meş verirseniz sizi gebertirim.
Hipokondri.
Hiç alakası olmayacak. Hipokon.
Hypocondriaque.
<laughs> Ne?
Yedi lan. Oğlum.
Hayır.
Sonu kötü ama mükemmeldi.
Sonu kötü 10.
Kardeşim mitokondri dedi
Yani
10.
ya.
Lan hadi oradan be.
bak oradan kuyu yap, birebir aynı.
Hak ettim az önce.
Hayır.
Aynısı sadece Sierra eklemedim.
O kuyu <laughs>
Thomas Meunier'e kaydı biraz.
Hayır ya. Sen bir daha oku.
Hayır hayır onu söyle.
Söyle bir daha.
Hipokondri. Bak sonu sadece bu.
Hypocondriaque.
Yo yek.
Yer demesi lazım.
Yani
Yakın.
Oğlum onu hak ettim.
Q'ya at 10 değil ya, tam olmadığı için 10 değil ama zor bir kelimeydi.
Tamam, kötü değildi. Kötü değildi.
Ben 9 veriyorum.
Nasıl 9? Yo 9 da vermezsin ya. Ya abi böyle bir şey yok ya. La Torre. La Torre Sofia. Sofia. La Torre Sofia. La Torre Sofia. La Torre Sofia işte öyle bir şey.
Le toit, le toit sofa.
L'autorisation.
Alakası yok.
Oo!
Lan l'autorisation nasıl olabilir?
Abi ya alakası yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi alakası yok.
Burada bir daha açsan onu. Dur bak bir dakika.
Kardeşim o.
L'autorisation.
Kardeşim burada rasyon diye bir şey görebiliyor musun ya?
Sion bak. Satyon, A'yı at, Sion.
Bu T mi?
<laughs> T bak şu T'dir abi.
T mi o? Ya o F kardeşim, yazıklar olsun.
T o ya, nasıl F?
Ya bu yaştan sonra ben 15 yaşında çocuğa okuma yazma öğretemem. Vallahi öğretemem ya.
Oğlum kolay kelime söyleyemiyorsun ya. Daha başını getiremiyorsun, sonu için kavga ediyorsun. Dehova viv. O ne lan? <laughs>
<laughs> Dekoratif.
Dur dur.
Nasıl lan?
Aa, aynısı ha, durduruyor.
Tamam tamam lan oku.
Dekoratif dedi.
Découvrir.
Découvrir.
Deku dedin sen de.
Découvrir.
Tamam 5 hak ettin.
5?
3.
3 tabi.
Mustafa 3 mü?
3 tabi.
La 3 yazamıyorsun daha 3 veriyorsun oraya.
Sonunda gerçekten hak ettiği bir puanı aldım.
Allah.
Quelque chose. Quelque chose. Kesin alakası yok böyle bir şey.
Quelque chose.
Bravo.
10.
Quelque chose.
Quelque chose.
10 mu?
10 tabi
Ulan
Quelque chose.
lan.
ben en zor kelimeye 10 vermediniz bana.
Quelque chose.
10.
Quelque chose.
Ona da 9 vermişiz ne?
Seni döveceğim.
Ya 10.
Rahat 10.
Seni döveceğim az kaldı.
Net 10.
Quelque chose. J'ai toi d'argent, il n'y a pas de couleur.
10.
Şampiyon İslam.
<laughs> Table kardeşim. <laughs> Bayağı table yani.
Harbiden bu table yani. Table the hot. Bunu yapamam herhalde.
Table the hot.
Table d'eau.
Oy!
W.
Table the hot dedi adam.
Abi bir de böyle yapıyorsun. Sanki yıllardır Fransızca konuşuyorsun ya.
Tablo
<laughs> Kaç puan kardeşim?
Table d'eau.
Tablo du.
W.
Dumbledore dedin az önce.
<laughs> Tabldot demek mi bu?
Evet.
<laughs> Tabldot kardeşim.
5.
5 <laughs> mi?
3.
Oğlum.
Şimdi hiç alakası yok.
İlk kelime doğruydu.
Ortalama 4.
Kardeşim table hot, table the hot dedi.
Oğlum ilk şaka yapıyor.
Lütfen yorumlarda kimin hakkını yendiğini lütfen yazar mısınız?
<laughs>
Lütfen ya.
Yazın lan. Yazın.
Kardeşim bu hangi futbolcu ya?
Choupo-Moting.
<laughs> Şovre Soa. Şovre Soa. Kesin bak bundan var ya 8 üstü puan bekliyorum. Ya bunun yanlış olma ihtimali yok.
Oğlum baskı yapma çocuklara.
Bir dakika, bir daha söyle.
Hayır ya, ben seyircilere söylüyorum.
Bir daha söyle.
Çok resua.
Şovre Soa.
Chauve-souris.
Alakası yok.
Suri Sura.
Alakası yok.
Ya ilk kelime de yanlış.
İlk kelime de yanlış oğlum.
Nasıl yanlış?
Chauve-souris.
Ne?
Alakası yok.
Chauve-souris.
Tam şovre.
Hanımefendi ne kadar kibar.
Buna kaç puan veriyorsun?
3.
7. Evet.
Oha lan! Ne 7'si? Oğlum 7 olabilir mi böyle bir şey? Adam iki kelime de yanlış söyledi.
Nasıl çirkefleşiyor ya? Nasıl çirkefleşiyor ya?
Respect jüriler. 4.
Lan mi?
<laughs>
4 veriyoruz değil mi Musti?
6. Ortalama 5.
Tamam 5, ortalama 5.
Ya nasıl 7'den 4'e düşüyorsunuz siz? Size bundan sonra kapalı şey, yağmurlu havada su yok lan. <laughs> Kapalı havada.
Ben veriyorum lan suyu. Böyle bir kere harf yok. Vallahi böyle bir kere harf yok ya.
Ne oldu kardeşim? Öyle Kristofanka Şebiyan derken iyiydi. <laughs> Ama Diskloska Şespiyen diyordun kardeşim.
Şapel.
Ne?
Şoför mü?
Şapel.
<laughs>
Échappé.
Oo!
2
0.
Ya abartmayın canım, tamam.
1.
Abiniz değilse.
Abisiyim. <laughs> Ya siktir git. Bu ya bu arada tire tire falan var ya kanka, kesin bir ipnelik var burada ya. Quattro, quatre, quatre wing dix. Yapacak yok kanka.
Manchester United one.
<laughs> Quatre wing dix.
<laughs>
90.
Alakası yok.
Quatre one dix. Ortası doğru kardeşim.
Son kelime benzedi ama 1.
Ortası doğru.
4.
Peki bu kelimenin Türkçesini biliyor musunuz mu?
Neymiş?
90.
90.
Bu mu 90?
90 demek.
Kardeşim böyle bir 90 yok ya.
Senin eğdin.
<laughs> Bu nasıl bir E hakikaten? Böyle E mi olur ya?
Employee.
<laughs> Emploi.
Amına güldüğünüze göre bunlar siz kelimeleri biliyor musunuz lan?
Emploi.
Ambleu.
Ne?
Ne?
Emploi.
I'm
Emploi. Emploi.
Benziyor.
Adam ampul diyor. Emploi.
Şey gibi bu ya, Ali Turan gibi. Hayır diyor.
<laughs> Ali Turan futbolcu oğlum.
Tamam.
Ali Turan amına.
Ali Taran, Ali Turan ne amına?
Mol havre cement.
Ne?
Mol havre cement. Cement, cement. <laughs>
Malheureusement.
Alakası yok.
Oo.
Sıfır.
Alakası yok.
Sıfır.
Sıfırda değil canım.
2.
-1.
2.
2.
1.
Ben kesin kaybettim ya.
Bu kelimenin anlamı da ne yazık ki.
Ne yazık ki <laughs> burada iki
Ne yazık ki.
Türkçe'de sürekli kullandığımız senin için mesela ne yazık ki.
oldu. Sürekli benim için. Ne yazık ki Kaan gene başaramadı. Ne yazık ki Kaan gene mutsuz.
Ne yazık ki. Ne yazık ki Kaan yine kaçırdı.
Her zaman olduğu gibi.
Aa.
Fırsatları kardeşim.
Aa.
<laughs> İki kelime kaldı ya. Ya bana gelene bak. Bana gelen 29 abi. Bana Bismillahirrahmanirrahim diye şey.
3 numara Desespo.
This is pro.
This is pö.
Deses değil, Desespo.
Désespoir.
<laughs>
Tamam
Oo.
This is pö.
olabilir.
This is poor.
Ben U'yu başta kullandım.
3.
Evet yanlış oldu.
Ben de 3 veriyorum.
Güzel, güzel.
Sen bunu söyleyemezsin.
Inexistence.
Ne?
Inconsistency.
Oğlum bunu çok biliyormuş gibi söyledin.
Inexistence.
Karar ver.
Inexistence.
Alakası yok. Sadece sağ sona benziyor.
Inexistence, inexistence.
Sonu
Hayır ya, bak güzel benziyordu.
7.
Benziyor. Bir daha söyle. Çal.
Inexistence.
İnek inek.
Inexistence.
6, 7 tamam.
Tamam hadi altı verin geç.
7.
7 ya, 7.
Tamam Mertcan abi.
Ya ben kazanamadım ki ya.
Bir tane kaldı.
Son kelime.
Mertcan abi şimdi modu düşecek.
Benim inancımı kıramazsın. Ama beni hayal kırıklığına uğratabilirsin.
Böyle bir şey yok ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Puan.
Horse duel.
Horse.
Horse duel.
Horse Hiç
Hors d'œuvre.
Tamam.
alakası yok.
Oo.
Sıfır.
O zaman bu baş kelimeyi niye yazdın? Okumuyor orada.
Sıfır bu. Bu sıfır.
Ne alakası var lan?
Hors d'œuvre.
Öldü.
Oh diyor.
Horse.
Öldü oğlum, o zaman bu bak.
Horse.
Öldü.
Bunu yazma. Sadece bunu okurum, bilmiş olurum. Eskiden bak.
Ne düşünüyorsun sence, ne olacak? Kim kazanacak?
Ben kazandım galiba ya. Var oğlum bende bir şeyler var.
Ya yemin ediyorum Eurovision'da hakkı yenen Türkiye gibiyim. Puanlamadan hiç memnun değilim. Bir adaletsizlik seziyorum.
Kaan Aydın memleketine selam gönderip 53 puan aldı.
10 tane kelime okuduk, 53 puan var.
Yo, bence senin için gayet güzel bir şey. Kaybettin ama 53 en azından. Baban sevinir.
Ben sevinmiyorum. <laughs>
Mertcan Taşcı.
Mertcan Taşcı da Kaan Aydın'la arasında 6 puan fark var.
Trabzon. Oo, kazandı. 59.
<laughs> 59. 59 puan aldı.
Nasıl 59 ya?
Ne kadar güzel söylüyorum.
Videoda var. Ben izleyicinin vicdanına bırakıyorum. Yorumlara da bekliyorum. Bu insanları tehdit edip kendisine uygun, hayır.
Oğlum ne tehdit etti? Hanginiz tehdit ettim lan?
Kendisine uygun yorumlar attırabilir. Mesela isim vermeyeyim ama Mete. <laughs> Mete'ye sen bir mesaj benim için yorum yap. Mete, o Mertcan kazandı kardeşim sen haksızsın diye mesaj atmaz mı?
Beni sevdiğinden atar ya.
<laughs> Yorumlarda bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bir sonraki video... Kardeşim söyler misin? Kanala abone olmayı unutmasınlar.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Zaten her şey ortada.
İzlemeyi de unutmayın.
Göreceksiniz bu kadar ağlayan adam. Yani yazık ya. Zaten 6 puanla kazanmışım.
Hakkımı savunuyorum.
Zaten Fransızca bilmiyorsun.
Bakalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle kar şey yapayım mı kardeşim?
Ya ulan.
<laughs>
Kapat kapat kapat.